Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı yeni bir tohum modeli çalışacağız. Siz oyalarınız için hazır tohum da kullanabilirsiniz ama bu şekilde yeni farklı modellerde çalışabilirsiniz. Bunun için bir beyaz ipim var. Bu da dört katlı bükülmüş suni ipek. Bir de sarı ipim var arkadaşlar. Bu başka bir markanın ipi. Şimdi hemen modelin yapılışına geçebiliriz. Geçmeden önce de şunu da söyleyeyim sizlere, iğnemi alabilirsem. Bakın şu iğneyle iğne oyası yapıyorum. Bir tane de bu şekilde işleme iğnem var arkadaşlar. İşleme yapmak için, etamin yapmak için kullanılan bir işleme iğnem var. İki tane iğneyle çalışacağız arkadaşlar. Bir de çakmağımız olması gerekiyor mutlaka ve makasımız olması gerekiyor. Hemen modelimizin yapılışına geçebiliriz. Şimdi öncelikle beyaz ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Biraz uzun bıraktım. Bu şekilde halkamızı yapıyoruz. İpimizi esnetmeyi unutmayalım. Başlangıç düğümümüzü atıyoruz. Daha sonra döndürüyorum, yine alışkanlık olduğu için. Bir tane zürafamı yapıyorum. Sonra dönüyorum, üzerine geliyorum. Bakın bu zürafanın üzerine geldim. Alt kısmını kapatabilirsiniz. Orası şimdi lazım değil. Ben şuraya batacağım. Birinci zürafamın içine batıyorum. Bir tane uzun bir zürafa çalışacağım. Bakın şu şekilde bir tane zürafamı çalışıyorum. Şu kısma doğru. Daha sonra yine aynı yere batıyorum. İkinci zürafamı yapıyorum. Sıkıştırıyorum. Şimdi bu şekilde beş tane zürafamı yapacağım buraya. Bismillahirrahmanirrahim demedim mi acaba? Evet. Bu şekilde çalışarak beş tane zürafamı yapacağım buraya. Evet arkadaşlar, şimdi beş tane zürafamı yaptım buraya, bakın. Şöyle biraz daha dönüyorum. Bir tane zürafa yapıyorum normal. Onun üzerine geriye geliyorum. Sonra ileriye doğru bir zürafa. Bunu kökünüz ne kadarsa o kadar çalışabilirsiniz arkadaşlar. Kullanacağınız kök boyunca olacak.
Şimdi ben bu şekilde bir de geriye gelip bırakacağım. Sonra buradaki ipimi de kesiyorum. Bu kısma çiçeğimi çalışacağım. Tohum, tohumlarımı çalışacağım arkadaşlar. Şimdi sarı ipimi alacağım. Şimdi sarı ipimi aldım arkadaşlar. Bakın şu şekilde baştaki zürafaya bağlıyorum. Getiriyorum. Bir, iki kere sararak bağlıyorum. Çünkü burası sağlam olması gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra iğnemi zürafanın içinden geçiriyorum. Büyük zürafamın içinden geçiriyorum. İpimi de geriye atıyorum, bırakıyorum. Daha sonra ikinci iğnemi alıyorum. Aynı hizaya getiriyorum şöyle. Ben sol elime alıyorum bunu. İğnenin biri içinde, biri dışında arkadaşlar bakın. İkisini beraber tutuyorum. Sonra ilmek atmaya başlıyorum. Bir, iki, şurası sıkı olsun arkadaşlar. Gevşek olmasın. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane ilmeğimi yapıyorum buraya. Daha sonra ipimi bu tarafa, sağ tarafa alıyorum. Altta varsa iplerim, onları kurtarıyorum. Şu tarafta tek başına kalması gerekiyor. Bakın. Şimdi artık burada çok önemli arkadaşlar. Sol elimle tuttuğum, yaptığım ilmekleri tutuyorum. Sıkıca tutuyorum. İğnemi yavaş yavaş çekiyorum. Şu kalın olan iğnemi, nakış yaptığım iğnemi. İp takılı iğnem burada duruyor. Bunu kenara alıyorum. Bakın bu parmağımı hiç kıpırdatmıyorum. Ve iğnemi ileriye doğru çekiyorum. Ve dikkatli bir şekilde çekiyorum, çekiyorum ve bakın şimdi hafifçe döndürerek bakın şu şekilde yerleştiriyorum buraya. Bırakmıyorum. Parmağımla şu kısmı yerleştiriyorum buraya.
Daha sonra bakın yine aynı yere batarak düğümümü yapıyorum ve sıkıyorum. Daha sonra elimle şu şekilde yukarı doğru çektiriyorum tohumumu. Şimdi buradaki ipimi kesiyorum. Diğer taraftaki başlangıçtaki ipimi de kesiyorum. Daha sonra çakmağımı alıyorum. Hemen yaklaştırıp çekeceğim arkadaşlar. Bu taraftan da aynı şekilde yaklaştırıp çekiyorum. Kenar iplerini temizliyorum. Modelime de biraz şekil vermiş oluyorum böylelikle arkadaşlar. Bakın bu şekilde küçük bir e, tohumcuk, tomurcuk oluşturduk. Şimdi tekrar göstereceğim. Bakın ipimi koydum. Çift sararak bağladım. Daha sonra iğnemi geçirdim. İpimi geriye atıyorum. Diğer iğnemi öbürünün yanına koyuyorum. Ama bu içeride, bu dışarıda. Sonra bir, iki, şu ipi kurtarmam lazım, araya giren ipi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane yapıyorum. İpimi sağa doğru alıyorum. Dediğim gibi şurada beyaz ipim takılıyorsa eğer onu çekiyorum. İpimi, iğnemi geri çekiyorum. Bu kalın iğnemi. Öbür kısmı bakın sıkıca tutuyorum. İğnemi ileriye doğru çekip bir yere takılmadığından emin oluyorum. Hafif çevirttirerek yerine yerleştiriyorum ama elimden bırakmamaya çalışıyorum. Düzelterek elimle yerleştiriyorum. Daha sonra biraz önceki büyük zürafaya bir tane düğümümü atıyorum ve tohumumu bitiriyorum bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra kesiyorum.
Bu taraftaki ipimi de kesiyorum. Daha sonra iplerimi temizliyorum buradan. Ama çok dikkatli yapın bu işlemi arkadaşlar. Çakmağınız dikkatli olsun. Kalın şey alevi ayarlı olsun. Şimdi bu şekilde çalışarak beş tane büyük zürafanın üzerine beş tane bu şekilde tohum çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde beş tane tohumumu yapmış oldum. Şimdi burada beyaz ipim vardı. Oraya geliyorum. Ben köke, yeşil köke dikeceğim için yeşil ipimi bağlıyorum oraya. Bir, iki tane düğüm atıyorum. Daha sonra yeşil ve beyaz iplerimi kesiyorum buradan. Pardon, özür dilerim. Şu iğnem de kenarda dursun. Şimdi bakın şu şekilde ben oyalarım vardı. Onların üzerine dikeceğim şimdi. Siz istediğiniz oyaya kullanabilirsiniz bunu. Şimdi bunun içinden geçiriyorum. Alt kısmını buluyorum. Daha sonra çok yerleştirmeyeceğim. Biraz havada kalsın bu şekilde. Hafif de girsin alt kısmı şurası. Evet. Bakın bu şekilde tohumlarımı yerleştiriyorum arkadaşlar. Daha sonra bir tane düğüm atıyorum buraya. İki kat çiçek dikeceğim çünkü. Sonra bu çiçeğin kökünü kesiyorum buradan. Daha sonra da diğer çiçeğime geliyorum. Onun içinden geçiriyorum. Öbür çiçeğin üzerine yerleştireceğim ama aralara getireceğim çiçeklerimi arkadaş, şey, yapraklarımı arkadaşlar. Onun için şu şekilde ayarlama yapıyorum. Bakın. Evet, yerlerine geldiğinden emin olduğumda hemen alttaki kökü de tutarak, tabii bunu tele dikecekseniz içinden tel geçirmeniz lazım bu arada arkadaşlar. İçin, ikinci kökün içinden. Sonra buradaki kökü de kesiyorum. Şimdi artık istediğim yere dikebilirim bu modelimi. Evet arkadaşlar, bugün sizlere böyle bir e, tohum modeli anlatmaya çalıştım.
Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.